Dörençe. Sevgili YouTube'lar. Size de helal olsun. Videoları izleyip beğenmeyi unutuyormuşsunuz. Helal olsun. Canınız sağ olsun. Niye böyle girdim oğlum ben bu videoya? Evet.
Bilmiyorum.
Hanımlar beyler, sevgili bütün YouTube ahalisi canlı yayında, Twitch'teyiz, Kua'da, Alp'te, ben de hepimiz canlı yayındayız.
<laughs>
Galibiyetlere yürüyor. Doymuyoruz.
Doymuyoruz.
Sizleri de bekliyoruz ama videolara beğeni ve yorumları atıp öyle gelin. Thank you very much.
Kanallara abone olup çana tıklamayı da unutmasınlar abim.
Merhaba YouTube.
O da önemli biliyorsun ki.
O çanı hep unutuyorum ben ya.
Hatta abi bak şimdi sana manyak bir yorum yönlendirmesi söylüyorum abi.
Bildirimleri açın. Bildirimleri açın. Let's go.
Videoyu eğer izliyorsanız yorumlara çikilapa hu yazın.
Baltalı Gaming.
Hadi bakalım.
Öf, çikilapahu. Bu tamam, bu rahattı.
Ben bu konilerde... Ha.
Ben burada sıçıyorum işte.
<laughs> Ben de burada sıçıyorum.
Konilerde ayna var.
Sıçtım ben de.
Ben burada büyük sıçıyorum yani. Ben şu tempo... Ha! Lan tri'ni anladım.
Anladın mı şimdi?
Şimdi anladım.
Ha.
Evet evet.
Neymiş?
Tamam anladım.
Abi yani triğini anladı adam.
Şimdi açıklayamam. Yapıyorum yani.
Tamam.
Görüyor seyirci.
Yapıyorsun bu sporu.
Buna herkes şahit oldu.
Şahit, witness me.
We are the champions.
Oh no. My friends.
We are the champions.
Ha. Yerme Anadolu yumurtası. Yemez.
Anadolu yumurtası.
Ben içerideyim.
That Anatolian. Aa, buradan geçebiliyorum sandım.
Abiler eğleneceğiz ha. Alo, eğleniyoruz.
Aa.
Eleniyoruz. Hızlı bitirin, eleniyoruz. Elendik.
Nasıl ya? Gerçekten mi?
Tamam. Elen bölgesinden çıktık şu an.
Oğlum sonda sıçtım lan.
Tamam. Birazcık daha rahatladık ama hala hiç rahat değiliz.
Ha. Ha, Emir satmış. Emir ne yapıyorsun?
Yok yok, satmadım satmadım.
Ne işin var lan orada?
Oo,
Satmadım satmadım abi.
Satmadın. Aa, yaşıyor hala. Helal lan.
Şimdi. İki kalp iki hadi.
Şu an sınırdayız. 66 puan oldular.
Tamam tamam.
sınırdan girmen lazım. Girmen lazım.
Sınır yok, sınır yok, sınır yok.
Tamam girecek girecek. Soldan inerken gir ha.
Soldan, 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 soldan.
Go go go.
Hadi bakalım.
Hop.
Sağdan, soldan, üstten, alttan.
Altta geçirme arkadakine.
Donat.
Hadi oradan.
Helal.
86 85. Ha o 7. tam bari.
İsteriz, at.
Yok canım. 20 fark attık.
Abi geçemezler.
Geçmiş olsun.
Daha neler.
Geçmiş olsun. Artık her şeyi böyle okuyacağım ya.
Ha, helal olsun.
Helal olsun.
Oo.
<laughs> Emir sana da helal olsun.
Teşekkür ederim abi, sana da helal olsun.
Rivals'ta böyle olsa. Rivals'ta kaç win alıyorsunuz abi ortalama?
<laughs> Rivals'ınlar şimdi Rivals'ına değişiyor.
En iyi performansınız.
En iyi performansımız işte o ilk Rivals'larda 10 maçta falan herhalde bir 7-8 galibiyet almıştık diye hatırlıyorum.
Oha, şaka yapıyorsun. Helal.
En favori korku filmi. Evet, favori korku filminiz hangisi?
Yok çünkü izleyemiyorum.
Demedim. Yok.
Benim bir tane çok eski bir film vardı da adını hatırlamıyorum.
İzlemeyeceğim. Tarif et.
Tepedeki ev miydi?
Tepedeki göz. Onu biliyorum. Tepe gözü.
Göz de olabilir. Akıl hastanesi falan böyle. Abi akıl hastaneyle her şeyden ben çok korkuyorum.
İsmini biliyorum yani.
Allah Allah.
Evet.
Gerçek.
Batman.
Batman? Ha yok canım. Ha.
Favori süper kahramanınız.
Spider-Man. Çok severim.
Doğru olabilir benim.
Küçüklüğümden beri çıksın.
Buna düşündüğünüz cevap vermeyeceğim. Yok yok bu de. O bir kere olur. Favori süper kahraman.
Vallahi küçükken Spider-Man
Bu arada bu çok zor ha, buna dikkat edin.
Bu ne lan?
seviyordum yani.
Öyle mi?
Boğalar bizi şey kattıracak.
Büyüyünce süper kahramanımız değişti kardeşim.
Pardon, gergedanlar.
Vay. Ya. As bayrakları.
Bu ne şimdi?
Abi gergedanlardan kaçacağız. Minik bir...
Ha o kadar.
Tabi ama bunlar da yani o kadar derken işte böyleler.
Sabitleniyor ve postluyorlar.
Posluyor bunlar. Şarjlıyorlar. Hep görüş alanında tutun ki nereye şarjladıklarını görün.
Yani düşündüğün kadar basit değil abi. Bayağı gergin o bir ortam söz konusu.
Kardeşim ben bunlara yakalanmam.
Ben kıçında geziyorum bir tanesinin.
Mantıklı mantıklı.
Taktik olarak.
Bir tanesinin arkasında durmak çok mantıklı.
Hı. Çünkü diğeri diğerine çarpamaz. Gel gel.
E beni itti kıçından.
Yok yok, gitmez gitmez.
Oğlum beni beğenmedi. Wow.
Ay hoştu lan.
Evet. <laughs> Mükemmel.
Bayağı bayağı işe yarıyor lan taktik.
Biz neredeyse birinci olur muyuz böyle?
Olmadık mı? Olduk tabii.
Ben hayatımdaki tüm şansımı harcamış olabilirim bu arada.
Ben temas bile etmiyorum biliyor musun?
Ben o zaman
Can't touch this modundayım.
Tamam düştüm artık.
şovumu izle. Şov yapamadım.
Ben düştüm bu arada.
Koa bana bak Koa. Şovu izle. Hı. Hı.
Şovdayım seninle.
Hı. Allah!
Al bakayım.
Artist. Artist.
Bizde bizde.
Ne?
Bizde koçum.
Helal helal helal.
Can't touch this.
Bravo bravo.
Birinci olduk.
Bir şey diyeceğim. Beni 3 kere attı. 3 kere geri sektim. Böyle bir bal yok yani.
Seksi şansmış bayağı aynen.
Dördüncüde artık sekemedim. Medine'ye varamadım. Ama zaten birinciydik.
Final geliyor mu peki?
Final gelir.
Ben birinci olunca satıyorum kardeşim. Hobi olarak seviyorum satmayı yani.
Bu arada bir önceki videoyu da izlemediyse YouTube'dakiler ona da bir gidebilirler. Çünkü şu anda bunu eğer kazanırsak 4'te 4 yapmış olacağız. Onun da infosunu vermek isterim.
Evet.
Aynen öyle, aynen öyle.
Ay işte şimdi sandık abi.
Mert aynen. Hep. Bu ne be? Ben bunu bilmiyorum.
Şimdi
Ben ne bu?
Bu çok kötü.
takım çalışması, herkes bu blokları taşıyıp zıplaması gerekiyor gibi bir
Hemen
Evet.
durum var değil mi?
Abi duvarlardan geçeceğiz ama bu bloklar taşınabiliyor.
Üstüne
Şu gördüklerin.
Şey yapılabilir. 3 kişi yukarıda gizli, kişi aşağıda binaları şey yapar.
Bir kişi evet. Ya da çok hızlı olacağız abi. Mesela şimdi ben yolumu çizdim. Beni takip
Aşırı
Oha.
edebilirsin.
hızlı, aşırı hızlı olursak da olur ama.
Şeyi unutmayın. Sağ klikle zıplayıp sol klikle tutabiliyorsun duvarı. Yani mesela buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya, buraya, şuraya, şuraya.
Evet.
Bir şey taşımaya gerek yok ama millet zıplıyor zaten.
Kimsin?
Benim.
Evet abi bazen taşımana gerek yok.
Lan çarptım birini bizden. Hop. Ha yok. Bir şey diyeceğim.
Bunu taşıyayım.
Ben şöyle yapacağım. Bu daha mantıklı benim için. Ha.
Yapamadım.
Allah razı olsun kardeşim. İtekle. Allah itekleyenlerin bol olsun.
Bekle bekle.
Tamam, ben bir platform daha ilerledim. Tam bir çikilapahuyum şu anda.
Dedim.
Nasıl? Tamam, çok iyisiniz.
Ben tamamım. Ben bitirdim bu arada. İnanılmaz ama başardık. Hop.
Gel abi.
Yaz kardeşim oradan 12 puan takıma.
Çok iyiyiz, bravo.
Bravo. Birinciyiz.
Kua'da evet soğukkanlı abi yapıştır. Bunlar bize şey yapamaz artık. Aynen.
Oradan sol tıkla.
Oradan oraya sol tıkla.
Aynen öyle.
Müthişsin.
Eldivenler çok iyiymiş Kua'nın lan.
Çok iyisin.
Çok iyi. O eldivenle zaten tutmamanın imkanı yok.
O kadar.
Bu arada 2 squad mı kalacağız? 3 squad mı? 3 squad kalacağız.
Yok bir tane eleyecek. 3 kalacağız. Mükemmel.
Biz birinciyiz ya her türlü zaten.
Ay son squad çok heyecanlı.
Kardeşim.
27-26.
Hadi lan beyaz fasulye.
30-26.
Oo, beyazla siyah kapışıyor şu anda.
Çok zor, çok zor. 2 puan alacak giren.
Aynen. Bitti bitti. 2 puan alacak, 1 puan alacak. Yok, matematiksel olarak imkansız.
Ya ikisi de aynı takımdansa? Ha
Yine
3 puan alacak.
gene olmuyor.
imkansız.
2.
28 ki öyleymiş galiba.
Aga be.
29 oldu.
Yine gözüm. Benim favori süper kahramanım klarnet çalan Batman.
Sıla tam bir pinti tatmin. Dur dur, finallere doymuyoruz. Benim gözüm niye yaşardı?
Ay, Wanda da çok iyi be.
Evet. 12 mi?
Hadi.
Ha, final.
Versin hexagon versin. Nasıl olsa kazanıyoruz kardeşim.
Hexagon, evet. Hexagon bayılırım.
Kıyak Twitch'mişsin. Helal olsun.
<laughs> Ya Hexagon verir misin abi? <clears throat> Hayır.
Eyvah.
Oo.
Eyvah.
En sevdiğim.
En sevmediğim.
Nefret ediyorum böyle bir...
4. kupa bizde. Pozitif basın.
İnşallah.
Pozitif.
Tamam.
Tamam. Bu arada evet.
En sevdiğimiz ya bu.
O kadar da kalabalık değil. Hallederiz. Ben ortalığı bok edeyim hemen.
Yanımızda kaç şanssız oyuncu var bizle bu finali paylaşmak durumunda kalan?
8.
8.
8 talihsiz daha var.
Ben geziyorum abi etrafta böyle.
Ha önce bir bok edelim mi buraları?
Yani kendimize bir yer belirlemek mantıklı bir hareket olabilir belki.
Aa! 100 kişi gitti bile çoktan.
O onların derdi kardeşim. Git lan buradan, hemen bok ediyorsun. Abi bizden o. Benim lan, bırak burayı bana.
<laughs>
Ben takılıyorum burada. Neyse arkandan başkası geldi bok etmeye zaten. İyice tamam karışsın o zaman ortalık. Ne yapalım yani kardeşim.
Tabii canım ya.
Arkamdan başkası.
Arkamda lan koşma eşşoğlu eşek koşma lan.
Öyle deme, öyle deme.
<laughs> Bok etme.
Ben de koşuyorum, ben de koşuyorum.
Tamam peki. Peki. Rakip eşek koşmasın.
Rakip eşek 4. ayında.
<laughs>
Bu deli beni tutuyor.
Ben burada bak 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 bak. Oh, lan.
Ya senin bir ortalığını karıştıralım ya.
Lan oğlum herif ne tuttu beni?
Geç sen oraya, ben buraya döndüm.
Aynen.
Bak bak buraya geliyor zibidi. Lan geri tut. Sen agresif misin birader? Vay anasını ya. Herif gerçekten tuta tuta tüm dengemi bozdu, düşürdü beni. Bu işin prosu belli bu çakal.
Ah ben.
Son iki kaldı. Alp biri sensin.
Aha temiz.
İki de başkası.
Alp mekan sende. Sende sen.
Evet, mekan sende.
Tamam onlar birbirini yedi sende. Bitti.
Just
4'te 4.
Çok rahattı be.
işte bu 4'te 4.
Çok rahattı be.
Çok rahat.
Çok affedersiniz. Ne oldu? Göt. Kaldın işte orada.
İşte bu.
Ben de kırdım her tarafını.
İşte bu.
Al. Al bunu da tut şimdi.
İşte bu.
Ha.
Bu.
Loy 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 loy
Bu.
Bir şey diyeceğim.
loy.
Şimdi squad'da 5000 alırsak ben o achievement'ı alabilir miyim acaba?
<laughs> Reyna eyvallah. Hayvız winler chat'te.
Siz aldınız mı o achievement'ı?
Ben hiçbir hatırlamıyorum bile, bilmiyorum.
Bilmiyorum.
Son achievement'ım. Hani fulllemek için, platinlemek için.
E hadi o zaman yapalım be.
5 üst üste win. Bir şey diyeceğim. Aa.
Squad win belki sayılmayabilir. Solo win'dir belki. Ve denedim.
Ha olabilir bu arada. Evet.
Yazıyor mu onu belirtmiş mi?
Bilemeyiz, bilemeyiz, bilemeyiz.
Olsun. Biz her türlü 5. win'i alalım. Devam.
Beşliyiz.
Hadi odaklan.
Beşimize beşimiz
Bayram etsin ne diyor?
chatimiz. Bayram etsin chatimiz.
Chatimiz. Çok iyi.
Alınıyor. Logitech ay hadi inş.
Aa, Logitech mi?
Multovza demiş. Evet.
Buradan Logitech'e selam bu arada. <laughs> Tanışmak çok isterim.
Ama bu Logitech 12.
Ha o zaman onun adı okey.
Tek olan mı Loji?
Logitech 12.
Tek. Tek tek.
Squad'da da alınıyormuş Multovza.
Tek mi çift mi?
Bir şey diyeceğim.
Ulan hadi be o zaman. Ben de almamışımdır onu.
O zaman Çikilapa Hu modundayız. 5'te 5 kupası alıyoruz. Aman Allah'ım.
5'te 5 kupası bende yoktur diye düşünüyorum yani.
Çikolapahu.
Peki bu ekip
Team'de bir oyunu daha fulllemiş olalım kupasını.
Rivals'ımız yok mu abi?
Fulle.
Quake Rivals.
Var var.
Öf.
Quake mi?
Oynarız bu arada. Ne?
Quake demedi, bu ekip dedi.
Ha bu ekip Rivals. Ay keşke Quake Rivals olsa ya.
Malum oldu. Belki de Quake oldu.
Keşke Quake Rivals olsa ya.
Sana belki kaptanlık gelir abi ama partnerlik
Önce partner olman gerekir ama.
Bu ekip Rivals'ımız olur ya.
gelirse.
Niye olmasın? Biz de eninde sonunda o partnerliği alacağız. Olur yani.
<laughs> Takım kaptanlığı da gelir yani koskoca.
Bana mı?
Tabii.
Yok gelmez. Gerekli yok. Onları eğer Twitch Türkiye staff'ı dağıtıyorsa gerek yok, kalsın.
Hayda.
Ben öyle biliyorum. <laughs> Benim valla şu ana kadar girdiğim son iki kaptan olarak girdiğim Rivals'ta abi bana hep yabancı biri yazdı.
Tamam.
<laughs> Son dakika.
Ya o ayrı. Ya normalde izlenmeye, istatistiklere bakıp şey yaparlar tabii.
Son 30 dakika yani. Biz daha çok şey oluyor. İşte adam kalmadı da bari son çare birini alalım.
<laughs> Evet.
Evet böyle biri varmış. E gelsin.
Efendi bir çocukmuş, gelsin.
Efendi adammışsın. Helal olsun.
Helal olsun.
<laughs> Helal olsun. Teşekkür ederim. Baco kardeş.
Hop. Bak gene giremedim önden.
Zorla girersin.
Öyle yaptım valla.
Uy.
Ah kafa.
Bu sefer sarıya girdim. Bın du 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 dum.
Şu an sanki önlerde gibi hissediyorum bizi.
Ben bayağı öndeyim.
Ben 6 yaşından beri öndeyim. Aa! Tamam, Allah çarptı.
Ben birinci olabilirim ya.
Yok canım.
Vallahi.
Daha neler.
Bu ne lan?
Vallahi baco.
Hop.
Vallahi.
Okay, show me your love Bajo.
Helal, helal everybody. Move your body.
Aa, ben bu salıncakta şey oldum.
Ay bu salıncaktı değil mi?
Move your body.
Hat tamale hat hat tamale hat
Slime.
Makes me happy.
tamale hat hat.
Ben bırakmayı unuttum ya salıncağı.
Buraya değmemediğimi fark ettim. İçerideyim.
Hop tutundum. İşte bu.
Kötü pozisyonda mıyız? Değiliz.
Geliyorum.
Girseniz fena olmaz şu noktada.
Geliyorum.
Girseniz çok iyi olur şu an.
Geliyorum.
Korkmaktayız.
Girdim.
Geliyorum.
Ortam gerildi, çabuk girin.
Panda korkmaktayız.
Panda biraz endişeliyiz.
Geliyorum. Geldim.
Girdik.
Nereye?
İkinciyiz.
Kardeşim endişeye mali yok. Biz varız burada.
Üçüncüyüz. Platinliyorum derken Tuna ben şey anlamadım. Steam'de mi platinliyorsun?
Ya full kupaya platin anlamında diyorum ya, full kupa.
Ha, konsoldaki gibi.
Adam bütün achievement'ları alıyor
Tamam.
Hani bu oyunda 35 achievement varsa 34'ü var bende.
anlamında mı?
Bir tek üst üste
Onu nereden görüyorum?
Oh my god, nasıl?
Aa.
vaktinde çok oynadım ya ben.
Vay arkadaş.
Bende yokmuş değil mi?
Sizde de vardır ya.
Bakayım.
Menu.
Nereden bakacağım ona?
Steam mi?
He ya vaktinde bakmıştım ya. Bir tek bu kalmıştı.
Nasıl bakabiliyoruz peki?
Benim 26'ymış.
Oyun
Bazı
Profilden.
sayfasında.
Kendi profilinden.
güncellemeler şey olabiliyor yalnız. Daha sonra yeni achievement'lar eklenebiliyor.
Mağaza sayfasından mı? Mağaza sayfasındayım, göremiyorum.
Reach level 40 varmış abi.
Bir ona bakmak isteyebilirsin belki.
Ben onların hepsini yapmıştım işte ilk sezonda.
Neye bakayım Koa?
1020 episode.
Hepsini yaptım onların.
Ben göremiyorum.
Adam yapmış.
Oğlum çok...
Kendi profiline tıkla. Son oynananlardan gösteriyor.
Shift Tab basınca galiba görebiliyormuşsun. Evet.
Shift Up Erener.
34 başarımdan 33 tanesi bende de abi. Shift Tab'a basınca geliyormuş önüne.
Bakayım.
Bir tane o zaman bende de var da hangisi?
Bende bir tane işte.
Win 5 episode in a row.
5 kere üst üste kazan. Evet aynen bende de o var.
Abi episode dediği bence şey olmasın. Hani
Bölüm.
5 win değil de hani 5 bölümle beraber bir galibiyet. 5 anladın?
E kardeşim kazanmasan nasıl kupayı alacaksın zaten?
Bizim de yok mesela.
Anlatabildim mi? Zaten roundları kazan.
Okey.
Bu ne lan bir dakika.
Bunu hatırlıyorsunuz.
Bu şey
Bunu
Slime'a düşme.
üstümüze attıkları.
hatırlıyorsunuz. Sıkıntı.
Neydi bu? Ne, üstümüze bir şey mi atıldı?
Üstümüze attıkları.
Evet.
Karşılarından bir toparladı.
Survive the Score. Aa, ben bir kere oynamıştım ve headshot yemiştim direkt.
Oo.
Abi gelin ortada bir yerde durun.
Ona PlayStation o ne lan?
İki tane topun arasında durabilirsiniz bence. Duruma göre pozisyon değiştirirsiniz.
Gamepad fırlatıyorlar. Ulan gamepad'im olmadığını oyun bile anladı be.
<laughs>
Eyvah eyvah gidiyorum. Ha yok. Aa bu çok gergin bir şeymiş lan.
Onun arkasında durmak çok sağlıklı mı sence Koa?
Değil değil.
Evet, Emir'miş.
Yo, bir tanesi öyle uçtu az evvel gözümün önünde. Sürüklene sürüklene.
Emir! Ulan Emir.
Ah!
Ulan Emir!
Tut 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 tut.
Kola dikkat, kola dikkat.
Anam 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 anam.
Ana.
Tamam biz tamamız ya.
Anneciğim sen misin?
İyiyiz, iyiyiz, çok iyiyiz. Evet.
Biz birinciyiz ki şu an.
Ben konsantreyim, hiç şey yapmıyorum.
Ben de o 5.
0.
galibiyeti alalım. Hakikaten başarımı tamamlayabiliyorsak tamamlayalım.
Oy!
Gezegen.
Thanos mu?
Hakikaten Thanos da üzerine gezegen fırlatmıştı Tony'nin.
Kardeşim tutmaksa biz de tutarız. Git lan buradan.
Hop.
Ohohoho! Yolladım herifi bu arada. İttim, yıldız çarptı üstüne. Tilt etmeyin beni.
Ben bu arkadaşı itelim diyorum.
Efendi gibi şurada oynuyorum.
Tamam ya, birinciyiz biz.
Anam! Allah çarpıyor. Ha.
Aa, ben de adamı yollattırdım, gezegene çarptı ama ölmedi.
Ha. Bu arada çok rahat kazanmış olmamız lazım.
Birinciyiz abi ya.
Birinciyiz abi zaten.
Birinci bitirdik ya.
Ha, birinciyiz.
Birinci bitirdik.
Kulifit. Kulifit ne kelime?
4 takım kalacağız.
Annihilation. Yok ettik. Yallah.
Hadi bakalım final.
Yallah lobiye.
Hadi final hakikaten.
5 final.
Hadi kardeşim.
Hexagon finali gelmedi mi peki?
Hadi kardeşim. Yallah lobiye. Hazır mıyız arkadaşlar bir kupa için daha?
Hadi bakalım.
Çıpa. Çıpa.
Lan 5 tane arda arda win de güzelmiş ya hakikaten. Ben de hiç yapmadım.
Evet.
Aa vallahi Hexagon.
Oo, başka bir şey isteseydim
O
Hexagon
keşke.
Hadi.
malum oldu.
16 kişiyle mi verdi?
Hadi abi hadi tadını aldık, hadi gözünü seveyim.
16 kişi.
Hadi.
İyi, iyi.
Vah.
Herkes.
Let's do it.
Hadi ciddiyetimizi verelim. Hazırım. Çikilapa.
Ben de.
Hu.
Huu.
Selamünaleyküm.
Ya.
Aleykümselam canım.
YouTube'dan izleyenler şu an yoruma 98 yazsın. Teşekkürler.
Niye 98?
Abi hani ortalarda, anladın mı? Öyle ortalarda olduğu için 98.
Test ediyorsun ha?
Test, evet. Bakalım izliyorlar mı?
Anam anam, o nasıl düşmek?
Bir anda.
Anam.
Oh.
Miranda bütün dünyam karardı.
Hayda.
Bu defa beni erken aşağı düşürdüler. Ben de...
Efendi efendi sıkıyorum işte.
Efendi, efendi. Kendine gel.
Efendi kalmamış.
Efendilik isteyen beyaz şov izlesin.
Beyaz tişört mü istesin?
Beyaz tişört niye istiyor ya? Efendilikle beyaz tişört.
Bayılırım beyaz tişörte.
Beyaz şov izlesin.
Ay kim o? Abi sen misin?
Benim yabancı değilim. Yabancı değilim.
Gidiyoruz abi, kendine iyi bak.
Ben de
Vallahi
Allah!
şerefsizlik yaparım. Al ben de çöplüğü yaparım.
Adam beni yok etti.
ben maviye düştüm valla. Bundan sonrası sizde.
Ay şerefsiz köpek.
Bundan sonrası sizde.
Ben iğrenç durumu.
Abi şey kalmadı ki, sarı da kalmadı.
Alp. Alp, this is it. Herkes burada. Üstte bir kişi var.
Herkes orada ya.
Düştü o da.
Burayı bana bırak abi, sen oraya git. Ben hatta burayı kırıyorum abi, başka biri gelemesin diye.
<laughs>
Ha siktir.
<laughs>
Den den den.
Bıraktım seni oraya.
Ah!
Diğerleri de çok kötü durumda.
Seni tamamen oraya bıraktım.
Diğerleri de
Yapma be.
Aa!
yapma.
Achievement'a veda.
Sen nasıl düştün panda?
İçim.
Ya abi kalmadı ki bir şey. Sen de önümü kesince.
Ha, kalmadı mı sende? Okey okey.
Ha? Ben seni görmeden arkayı kapatmıştım başkası
İçim.
Ah be ya.
gelemesin diye.
Geliyor ama adam vardı bu arada o tarafta da. O tarafta gitmeye çalıştım.
Olsun. Olsun.
Goddammit.
Aga be.
Ulan, ulan,
İçim.
Bir ulan ucuna gelmiştik 5'te 5
ulan. Evet.
Alsın alsın.
kupasında.
Başka yayında artık.
Keşke direkt aşağı
Başka yayında.
Olsun.
atlasaydım hakikaten ya.
Sağlık olsun. Yok lan yapacak bir şey yok canım.
Twitch Rivals'ta yaparız artık.
Twitch Rivals'ta yapacağız arkadaşlar.
Aynen.
Helal olsun Fall Guys. Sana da helal olsun. O kadar da nazar boncuğu olur canım, ne olacak? Bence gecenin 12'sinde başladık. Mükemmel bir verimdi yani.
Abi yani normal en prime zamanlarında bu kadar belki almamışız <laughs> art arda galibiyet yani.
Evet. Perfect verim arkadaşlar. Hatta dükkanda da harcayayım kazandım parayı.
Harca abi.
Aa, Shovel Knight. 800 özel para.
O ne ya?
Vay çakallar.
Abi yok. Bu yok yani.
Abi bu çok pahalı bu shovel şeyleri, paraları, bilmem bilmem neleri.
Olmaz.
Yo yo yo, yapma
Ne
Zaten o yüzden
yapma.
kadar olabilir ki? Ne kadar olabilir? Ononiko. Ya 50 liraymış aslında.
Epic aldığından beri çok pahalandı bu olaylar.
Yapma yapma yapma.
Şeyin önemi kalktı yani. Kudos'un önemi falan kalktı.
Ha, bedava oldu ya bu oyun tabii.
E tabi bedava oldu.
E tabi bir şekilde akması lazım o paranın.
E biz para verenlere bir şey verdiler mi peki?
Belki Kudos <laughs> vermişlerdir, bir şey yaramıyor ama yani.
Sana boncuk vermişlerdir en fazla.
al oyna diye boncuk veriyorlar.
Abi 500 liraya 13.500 kudoş veriyorlar.
Ama olsun. Şey değil mi? Çok iyiydi ya. Çok iyi gittik.
Bence de.
5'te 4 çok çok iyi. O sonda evet.
Nanes Deus 8.
O çünkü Alp'le hep aynı yerde kaldık.
ayında iyi geceler.
Keşke ben önden düşseydim ya da Alp önden düşseydi.
8. ayımız kutlu olsun. Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Ama olsun.
Yok yok, ben orada direkt aslında ileri doğru koşacağım ama şeye atlasaydım, aşağıya atlasaydım çok daha iyi olurdu. Ya da
Olsun olsun.
Olsun
Güzeldi.
herife gitseydim.
olsun olsun.
Ellerimize sağlık.
Aynen.
Tütümüze sağlık. Var ya, onlar bizim tütümüzü yesinler.
Tütüne bereket. <laughs>
Abi.
Net.
Yesinler, değişemem.
Sanırsam salıyoruz abi.
<laughs> Yani.
<laughs> Kafi yayın diyorsun.
Kafi. Başarılı.